Arkadaşlar şu bu acı marullara da kıyamadım. Şöyle bunları da alalım. Şöyle. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Burası daha çok marul gibi maşallah. Alalım bunları da. Evet. Bu da tavuk bu da arkadaşlar. Onu da alıyorum. Şöyle. Burada acı marulumuz. Her yer acı marul arkadaşlar. Gördüğünüz yerler yapraklarından belli. Hep acı marul. Doğadan organik taze taze acı marullar. Şunları da alalım. Evet. Tavuk butları. Bakın. Ama çok taze. O yüzden aldım. Şimdi şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Ispatan. Ispatan otunun özelliği arkadaşlar. Böyle kestikten sonra bu şöyle toplanacak. Şöyle kapanacak. Böyle kapanacak. Bunun bir özelliği de o. Acı marul tabii ki. Kendine has özelliği. Bu acı marul, ıspatanın hepsi var. Şöyle göstereyim bakın. Ispatan otumuz, acı marullarımız ve tavuk budumuz. Dur, üçü bir arada bir de fotoğrafını çekelim.
Bu da ebe gomeci arkadaşlar. Bunlar yine arıoluk otlar arkadaşlar. Daha çıkmamışlar. Bunlardan çıkacaklar. Ama bak daha çıkmamış bunlar. Arkadaşlar bunlar da gelin parmakları. Çok küçükler. Şöyle göstereyim. Minik minikler. Bakın. Küçük küçük. Bizim burada çoğunlukla bu gelin parmağından oluyor köyde. Ürgüp'te de çoğunlukla diğer büyükten oluyor arkadaşlar. Acı marullarımızı alalım.
Hep acı marul. Acı marul kaynağı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Hepsi acı marul buraların. Bakın şöyle. Hepsi acı marul. Bayağı var. Çok acı marul var. Alabildiğim kadarını alacağım ben de. Bu otları temizleyip dolaba poşetinin yıkamadan koyulduğu zaman arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Kullandığınız zaman çıkarıp yıkayabilirsiniz. Yıkar koyarsanız kötü oluyorlar. Hemen bozuluyorlar. Ama yıkamadan dolaba temizleyip koyarsanız, temizleyip derken bu şeylerini, sararmış yapraklarını, köklerini sonra oradan bilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Temizliyorum. Poşetliyorum, dolaba atıyorum ve oradan ihtiyaç olduğu kadarını alıp kullanıyorum. Ve burada tabii ki iğne delen, bunu da alıyorum. Ama bugün ağırlık olaraktan acı marul topluyorum. Rüzgar var arkadaşlar. Soğuk biraz da. Hala bizim köyde. Şöyle göstereyim. Duvarların kenarlarında karlar var. Buradan da Erciyes Dağı tam gözükmüyor ama yaklaştırabilirsem eğer. Evet, biraz gözüküyor. Erciyes Dağı. Burası da bizim meşhur hodulumuz. Orada da kar var. Bizim evimizin kenarlarında, kuzeylerinde de kar var. O yüzden biraz soğuk hava. Şöyle göstereyim. Şöyle evimizin bahçesi. Ben evimizin bahçesinden topluyorum arkadaşlar. Burası dağlık alan. Evimizin arkası dağlık. Göstereyim. Evet. Geri geldik. Hodulumuzu da göstermiş olalım. Şimdi topladığım otlarımı poşetime koyayım. Şöyle. Bunu rüzgar uçurmuş buraya. Topladım. Ama temizlenecek tabii ki. Evde temizleyeceğim. Burada yine delenler de var arkadaşlar. Onları da alıyorum. Şöyle. Bakın. Bu da ıspatan otu gibi hemen toplanan bir ot arkadaşlar. Bak hemen toplandı. İçine kapandı. Ispatan da aynı böyle. Bu da kapanır. Bu çabuk kapanıyor. Ispatan biraz daha. Allah'ım Allah'ım Rabbimin verdiği nimete bakın arkadaşlar. Şuraya bir bakın bakın bakın. Hep acı marul. Buralar hep acı marul.
Şöyle buradan başlayalım. Kameraya nasıl çıkıyor bilmiyorum arkadaşlar. Tek elimle tuttuğum için kamerayı biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Ota bakarken kamerayı unutuyorum. Kamerayı tutarken otu bugünlük böyle idare edeceğiz artık. Bakın. Ya bunları da bırakıp sizlere göstermeden edemiyorum. Geçemiyorum yani. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Yani şunlara insan kıyamıyor. Marul gibi. Salatası çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bayağıdır marul falan almıyorum. Doğadan organik otlar topluyorum. Tabii ki bunu da size göstermek istiyorum. Doğadan topladıklarımı. Siz de bilin, öğrenin bilmeyenlere. Ve bu otlarımız unutulmasın. Nesillerimiz tanısın, bilsin. Her şeyde bir şifa var. O yüzden sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Bak. Şunu göstereyim size, dur. Şöyle. Hemen süt akıyor acı marulun. Sütlü bir bitki. Önce kesiyorum. Sonra topluyorum. Bakın. Buraya koyalım. Şöyle. Bakın. Kaç tane. Ve sonra böyle toplayalım. Böyle koyalım. Uy, yerim ben sizi. Ben şunları da alalım arkadaşlar. Biriktireyim.
Bugün acı marul günü arkadaşlar. Ben biraz daha toplayayım geleyim arkadaşlar. Acı marul otlarımızı topladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.